İstanbul'da bir ev sahibi aldığı kirayı düşük buldu, bölge rayiç bedeli oranında artış talep etti. 2 yıllık kiracı ise en çok %25 yapabileceğini söyleyip reddetti. Konu yargıya taşındı. Yerel mahkeme ev sahibini haksız buldu. Ev sahibi bu kararla istinaf mahkemesine başvurdu. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi 54. Hukuk Dairesi yerel mahkemenin kararını bozarak talebin araştırılmasını istedi.
İstinaf Mahkemesi farklı bir yorumla gerçekten öncelikli olarak usulü bir inceleme yapmalısın, direkt davayı reddetmemen gerekiyor şeklindeki bir yorumla kira uyarlama davalarında 5 yıllık sürecin de olmaması noktasında bir önümüzü açtı diyebiliriz hukuki anlamda.
Birçok ev sahibi kira artışında %25'lik sınır nedeniyle mağdur oldukları iddiasıyla mahkemelere başvuruyor. İstinaf Mahkemesi'nin aldığı bu kararda %25'lik yasal sınırdan bu yana verilmiş ilk istinaf kararı olması nedeniyle önemli.
Mevcut düzende ev sahipleri ancak 5 yılın dolmasının ardından kira artış davası için başvuru yapabiliyor.
Günümüzde artık kira uyarlama davaları o kadar çok %25 sınırın gelmesiyle durma aşamasına geldi ki çok sık açılmıyordu. Fakat İstinaf Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu kararla birlikte daha sık karşımıza çıkacağını söyleyebiliriz.
Bölgeye oranla fahiş kira ödeyenler de uyarlama davası için başvuru yapabiliyor.
Kira uyarlama davası güncel olan kira bedelinden çok düşük olarak kira kaldıysa eğer o bölgedeki ev sahipleri bunun arttırılmasını, yani kiranın uyarlanmasını isteyebilirler. Bazen de kiracılar o bölgede çok yüksek bir kira bedeline oturuyorlardır ve kendileri de kiracılar da kiranın daha düşük bir bedele uyarlanmasını talep edebilirler.
Yerel mahkeme istinafın gerekçelerine göre ev sahibinin talebini yeniden inceleyecek. Vereceği kararsa bundan sonra açılacak davalar için önem taşıyor.